Selamun aleyküm. Guardian'ı indiremeyenler için nasıl indirilir onu Chrome'ye girip App Editor yazıyoruz.
Göstereceğim.
İndirdikten sonra kurun ve girin. Gösterdiğim yazının üstüne tıklayın. İkisine de 24 yazıyoruz. Ve sonra sağ üst köşedeki kaydet butonuna basıyoruz. Şimdi de anahtar butonuna. İzin ver. Bu yüklenene kadar bekliyoruz. Ben indirdiğim için güncelle yazıyor. Siz de indir yazar indire basıp Guardian'ınızı kullanabilirsiniz.